Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün değişik bir şey yaptık. Domaniç'in Topuk Yaylası varmış. Orayı merak ettik. Biraz geç geldik ama yani geçten kasıt Bozüyük'ten çıktıktan sonra Saraycık'ta bir öğlen namazını kıldık. Ondan sonra yollara döküldük. Bizim köyden geçtik. Orasının yolları biraz berbat olduğu için, yolda bilmediğimiz için Domaniç'e biraz yavaş yavaş da olsa geç geldik. Şu anda çadırımızı kurduk gene. Niyetimiz bu akşam kalmak gibi gözüküyor ama arabamız orada. Tabii her yerde değişik değişik şeyler var, arkadaşlar var. Aileler var. Burası şey yönünden gayet güzel, hoşumuza gitti. Kalınabilecek bir baraj tarzı, göl tarzı ufak bir gölet var. Daha devamında güzel yerler varmış. O şekilde güzel bir yer hakikaten. Tavsiye edilir. Yine balık tutmaya çalışan arkadaşlarımız var buralarda biz gibi. Şamandıralısı atmışlar. Biz normal attık, hamur attık. Dediğim gibi buraya ilk defa geldik. Ama hakikaten güzel bir şeymiş. Fena bir yer değil yani. Ailecinin gelinip gezilecek, bakılacak, gezilecek yer. Çadırımız burada. Radyomuz burada. Güneş enerji sistemimiz burada. Panelimiz orada. Çadırımız yine her zamanki gibi aynı şekilde burada. Bugün kurduktan sonra en az 3 kişi sordu. Nereden aldın, kaça aldın gibisine. Burası da yiyeceklerimiz. Bu ikisi de oltalarımızı attık bakalım. Ya nasip dedik. Attık. Dediğimiz gibi her zaman oltası suda olan herkese rastgele ve oltası suda olan herkese Allah Teala hac ve umreyi nasip etsin diyelim. Topuk Yaylası'ndan şimdilik bu kadar. Yalnız burasının bir enteresan ya da negatif ya da kötü tarafı ne derseniz deyin bir şey var. Telefon hiç çekmiyor, internet yok, hiçbir şey yok. Yani burası da dünyalı irtibatınız kopmuş bulunmakta yani, o derece düşünün. Dediğimiz gibi güzel. Belki şu anda güneş ışığı olmadığı için çok net gözükmüyor ama hakikaten şey güzel, ortam güzel. Yani ortam güzel. Bakalım balık çıkacak mı? Bir şey çıkacak mı? Duruma göre bakacağız inşallah. Aynen bu şekilde. Oltası suda olan herkese rastgele. Hacı Balıkta bugün Domaniç Topuk Yaylası.